Herkese selam. Kardeşlerim dizisinin başarısını hepimiz biliyoruz. Aynı zamanda Kardeşlerim dizisinin yurt dışı başarısı Onur Seyit Yaran'ın hayalinin gerçekleşmesini sağladı. ATV ekranında 3. sezonunu da tamamlayan Kardeşlerim dizi projesi tam bir dram hikayesi. Dizinin Türkiye'de çok iyi yerlere gelmesi, güçlü reytingler elde etmesi ve hikayenin de çok sevilmesi beklenen bir durumdu. Ancak yurt dışında bu kadar büyük etki yapmış olmasını kimse tahmin edemiyordu. Avrupa ülkeleri başta olmak üzere dünyanın farklı ülkelerine satışı gerçekleştirilen Kardeşlerim dizisi 87 ülke tarafından satın alınan bir projeye dönüştü. Bu kadar geniş bir satış ağına ulaşan dizinin Türkiye'nin tanıtımına yaptığı katkı da ortada duruyor. Ayrıca dizinin genç oyuncuları da yurt dışında çok geniş kitlelere ulaşarak hayran grupları elde etmek gibi önemli bir avantaj sağladı. Artık Kardeşlerim dizisinin genç oyuncularının yurt dışında çok sayıda takipçisi bulunuyor. Su Burcu Yazgı Coşkun dizinin yurt dışında gördüğü bu büyük ilgiden nasibini aldı. Oyuncu sosyal medya üzerinden çok geniş hayran kitlelerine ulaştı ve popülerliğini Türkiye'nin dışına taşırmayı başardı. Oyuncu tabii ki dizinin sevileceğini, tanınacağımızı düşünüyorduk ama bu kadarını bence kimse tahmin etmemişti diyerek şaşkınlığını da ortaya koydu. Dizide Doruk olarak izlediğimiz ve partneri Su Burcu Yazgı Coşkun ile çok başarılı bir süreç yürüten Onur Seyit Yaran da hedeflerine Kardeşlerim dizisi sayesinde bir adım daha yaklaştı. Yurt dışında kariyer yapmak isteyen Yaran artık birçok ülkede tanınan ve hayranları bulunan birisi haline dönüştü. Onur Seyit Yaran Kardeşlerim dizisine ilk başladığında bu noktayı hayal etmemişti. Oyuncu açıklamasında dizinin hedeflerine yaklaşmasında çok önemli bir rolün bulunduğunu şu sözlerle ortaya koydu. Bu işe başladığım zaman bu kadar iyi olur mu? Bu kadar Avrupa'ya da hitap edecek kadar izlenecek mi diye tahmin etmiyordum tabii ki. Zaten bu tarz işlerde olmak istiyordum. Bu tarz yerlerde olmak istiyordum. İşimiz de yurt dışında izlenince tam olarak istediğim şey gerçek oldu. Peki sizler Kardeşlerim dizisini ve Onur Seyit Yaran'ı nasıl buluyorsunuz? Oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Yorumlarda ifade etmeyi unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.